Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim.
İlmek atarak
Başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı üç ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de şöyle bir iki sıra haroşa ördüm lastik yerine. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz olarak örüyorum. Daha sonra burada bir arttırıyorum. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz olarak ördüm. Ardından yine bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıyorum. üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar bir arttırıyorum. bir ilmeğimi şöyle düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar arttırıp üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir arttırıp bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzden modelimi kurdum. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerin tamamını ters örüyorum. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekler ters örülecek.
Kenar ilmeğini ters örüp ikinci sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi bir önceki sırada ilmek sayımız arttı. Eski haline getireceğiz ilmek sayımızı. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Ardından sıradaki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip üç ilmeğin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar düz örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Yine bakın burada üç tane düz ilmeğim var. Sıradakinin yönünü sola doğru çevirip üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Tekrar düz. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir arttırıp, pardon, arttırma yapmıyoruz bu sırada. Sıradaki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. üç ilmeğin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Sıradaki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip üç ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. bir, iki ilmeğim düz, kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Üçüncü sıramızda bu. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüyorum sadece. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Yani modelimizi bir kez kurmuş olduk. Tabii ki şu anda kendini belli etmiyor model. İlerledikçe anlaşılacak. Onun için kısaca bir kez daha kuralım modelimizi. Tekrar model kuruyorum. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırıp üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırıp yine bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Arttırmamı yaptım. Bir ilmek düz. Tekrar arttırdım. Yine üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Artırmamı yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar arttırdım. üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir artırıp bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde ilmekleri ters örüp geliyorum. Devam ediyorum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bir ilmek, pardon iki ilmek düz örüyorum. Daha sonra burada bakın üç ilmeğim var. Sıradaki ilmeğin yönünü düzeltmem yeterli. Üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Tekrar sıradaki ilmeğin yönünü düzeltmem yeterli. üç ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Ve üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Devam ediyorum. Sıradaki ilmeğin yönünü çevirdim. üç ilmeğimin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Yine sıradaki ilmeğimin yönünü düzeltmem yeterli. üç ilmeğin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Kalan ilmekleri düz örüyorum. Kenar ilmeğini de düz örüp sıramı tamamladım. Bakın modelimiz ortaya çıktı zaten. Arka yüzde ve son sıradayım. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oluyorum. Daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, modelim ortaya çıktı. İki kere, iki kez kurduk modelimizi birlikte. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da lastik olarak haroşayı tercih ettim. Modelimiz ajurlu çünkü. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz çocuk yeleklerinde, özellikle yakadan başlamalı çocuk yeleklerinde bu model çok kullanılıyor. Ev tekstilinde uygulayabilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.